Parmak Kız bahçede gezmeyi çok severmiş. Bir gün çirkin bir kurbağa onu durdurmuş. Parmak Kız'a onun güzelliğine ilgi duyduğunu ve onun oğluyla evlendirmek istediğini söylemiş. Parmak Kız çok korkmuş. Kaçmaya çalıştıysa da kurbağa onu yakalamış ve yaşadığı bataklığa götürmüş. Kurbağa Parmak Kızı küçük bir göldeki nilüfer yaprağına bırakmış. Göldeki küçük balıklar Parmak Kızı ağlarken görmüşler. Ona acıyarak yardım etmeye karar vermişler. Nilüfer sapını koparmışlar ve ağzıyla tutup yüzdürerek Parmak Kızı kurbağanın yaşadığı bataklıktan uzaklaştırmış. Güzel bir kelebek kanatlarını çırparak Parmak Kız'ın oradan uzaklaşmasına yardım etmiş. Birden büyük bir böcek gelerek Parmak Kız'ı almış ve ağaçtaki yuvasına götürmüş. Parmak Kız ilk önce çok korkmuş. Fakat böcek ona çok iyi davranmış. Çiçeklerden bal getirerek onu beslemiş. Böcek daha sonra onu bir çiçeğin üstünde yerleştirmiş. Bütün yaz boyunca Parmak Kız çok mutluymuş. Güneşin altında ısınıyor, çiçeklerin balıyla beslenip çiçeklerin üzerinde çiğ tanelerini içiyormuş. Etraftaki bütün böcekler ve karıncalar onun arkadaşıymış bir süre. Sonra yaz bitmiş ve sonbahar gelmiş. Hava soğumaya başlamış. Güneş eski sıcaklığını kaybetmiş. Kuşlar uzaklara uçmuşlar. Böcekler de ortadan kaybolmuş. Çiçeklerin ve ağaçların yaprakları dökülmeye başlamış. Parmak Kız ısınmak için bir ağaç yaprağını üstüne örtmüş. Ama ya, o yaprak da uç, uçup gitmiş. Parmak Kız bir kez daha yalnız ve çaresiz kalmış. Parmak Kız aç ve dolaşırken yardımsever bir fareye rastlamış. Fare onun yeraltıdaki evine davet etmiş ve birlikte yaşadığı arkadaşı Köstebek Parmak Kız'a çok iyi davranmışlar. Parmak Kız da onların bu iyiliğine karşılık vermek için evlerini temizlemiş ve onlara güzel yemekler yapmış. Bir gün Parmak Kız evde yalnızmış. Pencereden bakarken dışarıda yaralı bir kırlangıç görmüş. Hemen onu içeri alarak ateşin karşısına yatırmış, yaralarını iyileştirmiş ve onu beslemiş. Kırlangıç iyileşip yeniden eski gücüne kavuşunca Parmak Kızı kıza teşekkür ederek uçup gitmiş. Köstebek Parmak Kız'a onunla evlenmek istediğini söylemiş. Düğün tarihini bile belirlemiş. Parmak Kız gelinliğini dikmeye başlamış ama çok üzgünmüş. Çünkü sonsuza dek yer altında yaşamak istemiyormuş. Eskisi gibi güneşin altında ısınmak, çiçeklerin arasında dolaşmak istiyormuş. Düğün günlerinden bir gün önce Parmak Kız kapıya çıkmış. Gökyüzüne bakıyormuş. Birden kanat sesleri duymuş. Gelen arkadaşı kırlangıçmış.
Parmak kıza ne kadar neden bu kadar üzgün olduğunu sormuş. O da onla, olanları anlatmış. Kırlangıç parmak kızı sırtına alarak onu güzel çiçeklerin, kuşların ve böceklerin olduğu bir bahçeye götürmüş. Parmak kızı bembeyaz bir çiçeğin üstünde bırakmış. Çiçek açıldığında içinden parmak kız kadar küçük ve yakışıklı bir prenses çıkmış. Prensin başında bir altın bir tacı da sırtında da narin kanatları varmış. Onun güzelliğini gören prens onunla evlenmeye karar vermiş. Prens düğün hediyesi olarak parmak kıza bir çift kanat ve altın taç hediye etmiş. Parmak kız çok mutluymuş. Prens ve parmak kız evlendikten sonra güzel bir bahçeye, bahçede harika çiçeklerin arasında yaşamışlar. Burası parmak kızın hayatında gördüğü en güzel bahçeymiş. Bahçede parmak kızın daha önceki hiç görmediği güzel çiçekler, bitkiler ve kuşlar varmış. Kanatları sayesinde parmak kız pire ve prens çiçekten diğerine uçuyor, çiçeklerden bal yiyorlarmış. Prens ve parmak kız çuvalın arasında çok güzel günler geçiriyorlarmış. A- ba- aynı bahçede yaşıyorlarmış. Parmak kız artık eski günlerdeki yalnız ve mutsuz değilmiş. Prensle birlikte bu güzel bahçede sonsuza kadar mutluluk içinde yaşamışlar.